Mr. Olympia yüzme olimpiyatlarına hoş geldiniz. Evet.
Danzıt bükü.
Danzıt'ın açılışını Güven Soysal yapıyor.
Gel sıra dur.
2020 ilk baraj sezonu geliyor. Açıl Doğan Soysal. Evet. Geliyoruz.
Ayağım takıldı.
Ayağımda var lan diyor.
Allah'ım yarabbim bak.
Çok iyiydi ya.
Oo, harika. Mükemmel.
Terlikine safran var değil mi abi?
Oo,
Doğan çok iyi ya.
Süper. Oh, oh, Doğan Yasin mükemmel.
Oh.
Serinledik vallahi.
Oh. Oh. Tamam Ensar, kapat.